Peren, sana bir sürprizim var.
Ne?
Göstereyim mi? Bekle o zaman burada. Gözlerini mi kapattın? Tamam, geliyorum. Açma ama, tamam. Sürpriz bozulmasın. Aç. Sevindin mi?
Sevindim.
<laughs> O hareketler neydi? Güzel mi?
İyi.
Mutfak seti. Sevinçten yerlere atıyor kendini. O zaman açalım biz onu, değil mi? Mutfağımızı hazırladık Perencim.
Evet.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Bakabilir miyim sana be? Sana sana mutluluğunu görmek istiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle gösterebiliriz. Ben bunu marketten aldım. Çok uygun bir fiyatı, otuz beş T L'ye. <laughs> Bir tane kalmıştı bir de. İnternette daha pahalı.
Annem de çabuk aldı.
Bulunca kaçırmadım. Evet, Peren'e sürpriz yaptım. Uzun zamandır benden mutfak seti istiyordu çünkü. Artık güle güle oyna Peren'cim. Gözünü alamıyor ki. <laughs> Şımar. <laughs>